Kardeşim benim evimden buraya bir tane daha yapmışlar. Gözünü korkutuyorum adamın. Çok işe yarar bir taktik. Göz korkutma taktiği abi. Oğlum West'im yok ki, eriyeceğim lan. Hoş geldin yar. Ne? Ne? Kendini bir akıllı sen misin ya? Bir akıllı sen misin yani? Eline alacaksın şeyi, silahı rushlayacaksın öyle öldüreceksin ha. Ha? Oğlum yerler lan seni, yerler. Ay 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 ay. Dıbs. O berile mermim oluyor sanırım şu anda değil mi? Kaç bir mermisi var? 30 mermi var. UMP Word ya. Oynatır kendini UMP. İdare etsin biraz daha. Umarım beryl almadığım için pişman olmayız. Allah her türden mermim var. Her türden savaşa hazırım yani. Vallahi birazcık riskli ama. O ne lan? Lan o neydi?
Orada sanırım yakın mesafe fight oldu. Biri birini öldürdü. Beryl var burada bir tane daha. O Beryl alalım giderken. Aha o ne lan? Oğlum sen nesin ya? Roket mi var lan senin içinde? Doğruyu söyle bana. Aa Beryl lan. Oğlum iyi Beryl lafın üstüne gelirmiş. Oha loot'um full oldu. Ne anlatıyorsun? Araba vardı sanırım. Yokmuş abi araba. Hapşıracağım, hapşıramadım. <clears throat> Evet.
Let's go. Hapşuracağım, hapşuramadım. Hapşurmaktan vazgeçtim. Ondan sonra hapşurdum abi. Ve bunların hepsi mikrofon kapalıydı bunları yaparken. Yani ben burada neler yaşıyorum acaba? Bir araba ver de bari. Yolumuza bakalım birader. Teşekkür ederim yani pubg. Helal lan sana pubg. <clears throat> Abi oyun boyu koşturma beni ama ya. İnanılmaz. Rozhok'un garajına bakmadım gerçi ya. Keşke baksaydım. Burada mı kesin bulurum diye. Daha fazla şansı var. Dedim, bulamadık. Oyun boyu koşacağız abi anlaşılan. E abi ne yapıyorsunuz? Sen ne yapalım abi? İyi gidiyoruz. Koşturmaca. Uğraşıyoruz bakalım hayırlısıyla. Nereye taşınıyorum abi? Antalya işi taşınıyorum ya. Çok fazla uzağa gitmiyorum. Ev değiştiriyorum. Ya bugün bu akşama doğru falan yayından sonra birazcık toparlanacağız. Kolileri de koyacağım falan. Kolileri yaptıktan sonra da adam mı var orada? Evet. Heh, ne anlatıyordum? İşte kolileri koyacağız. Kolilerden sonra da bakacağız abi yolumuza. Gidiyoruz. Sen hayırlı olsun. Eyvallah eyvallah. Yani bir tane masa yaptırmam lazım. Masa yaptırdıktan sonra direkt taşınacağım. Bir tane bilgisayar masası, güzel bir bilgisayar masası. Yani almakla yaptırmak arasında kaldım. Ama sanırım yaptırınca daha maliyeti iyi denk geliyor. Bir de ben çünkü kendime özgün bir şey istiyorum. Çok iki tane üç tane monitör koyacağım üstüne. Birazcık benim kolum böyle masanın üstünde oluyor hep. Hani anlayacağın birazcık alan lazım. Ona oranlı orantılı bir tane masa yaptıracağız. Sonra bitti. Sonra direkt taşınıyorum. İnternet zaten bir günde taşıyorlar. Yani taşımıyorlar bile. 2 dakikalık iş internet olayı.
Kesinlikle yaptır, piyasada düzgün masa yok. Ya piyasada düzgün masa var da ya hep böyle yani mesela biri birini tutmuyor ya. Birinde gördüğüm bir özellik diğerinde yok. Diğerinde gördüğüm özellik işte o gördüğümde yok falan falan. Ya alsana istediğin kadar yükseltip bas. Mekanizmalı masa yok, gerek yok o kadar ya. Benim masanın boyutları belli yani. Yüksekliği, eni, köşesi, şeyi, sağa solu. Zaten hareket de ettirmeye de gerek yok. Bir tane masa bitti abi. Bir ses yalıtımı ama daha değil. Ses yalıtımı işini de hallettikten sonra tamamdır. Abi. Yer sofra masası koy. Bilgisayarları oraya koy. O da bir mantıklı fikir yani. Niye aklıma gelmedi ki yani, yer sofrasında oynardım aslında. Hiç gerek yok masa falan ya. Yere bir tane sofra bezi ser. Bitti. Bilgisayarları koy onun üstüne. Yayını orada yaparız. Ütü masası ne güne duruyor? Ay aklında bin yaşa ya. Vallahi aklında bin yaşa birader. Öyle yani. Az bir şey kaldı. Onları da hallettikten sonra hop. Çok mu uzağa atıyor lan? Bence biraz açıkta kalacak. Onu airdrop almaya çalışırken falan vurabiliriz. Vurarız yani oraya belki. Peki ben önce geldiğimi düşünürsek, ben önce geldiysem benim arkamdan da biri gelirse backstep yemiş oluruz. Backstep nasıl yenir? Şu an HD izleteceğim şimdi size chat. Kanka o airdrop birinin airdrop'u, alo.
Siz harbiden eğleniyorsunuz ya bu oyunu. Aha nasıl ölmedin lan? Abi inanılmaz. Ben bunu spreyi niye kaçırdım ya? Oh Allah Allah. Oha bu da ölmedi lan. Oğlum ne oluyor? Yani bir şüphelenmeye başladım. Beryl iyi misin kardeşim? Bir şeye ihtiyacın var mı Beryl? Tamam hani ilkinde sprey kaçırdım kabul ediyorum. Ama ikincisinde kaçırmadım. <laughs> Yeni silah mı çabuk, yeni silah mı buldun sen? Sen yeni silah mı buldun sen? Bakayım oyundan şimdi hadi bakayım. Abi reloadlayamadım ya. Ay. Şu silahta R'ye basınca kalbim sıkışıyor benim. O ne lan? Oğlum dünyalar loot'u varmış burada. <laughs> Oğlum chat'e bakarken araba kullanmak çok zor. Aa bu benim bug'im. Durumu daha iyiydi bug'in. Bu su da full tabi her şeyden önce. Sonra yarın bir gün sorun çıkmasın abi. Seni ilk defa yeni silah oynuyorken göreceğim. Sen yeni silahla ilk defa oynadığımı görüyorsan eğer PUBG.com'dan bana destek vermeyi de bilmiyorsundur. Hemen abi ünlem skin yazıp PUBG.com'dan destek verin. YouTube sizin de eğer bu oyun win olursa oyunun sonunda söyleyeceğim. Yapmanız gereken şey. Ha biliyorsun zaten artık. Sizde duymaya kalmadı. Allah! Bunu da patlayabilenlerden sandım ya. Allah Allah'a emanet oynuyorum. Hadi bakalım. <laughs> Oğlum o araba nasıl öyle duruyor lan?
Oğlum siz iyi misiniz peki? Müdahale edeyim mi duruma? Hemen çözerim bak. Seri çözerim hem de. Ananı avradını. Sen daha güzel çözüyorsun kardeşim ya. Ben seni alabilirim. Oğlum direkt headshot attı lan daha bir dur bismillah. Görseydik bir adamı. Sağlam silah ya vallahi bak. Güzel silah. Çatıda değil değil mi ya? Çatıdaysa çünkü sıkıntı. Aa gördüm. Oğlum o nereden pikliyorsun birader? Tam da onu diyecektim abi. Acaba burada backstep ben mi yerim o mu yer? Yat aşağı. Cinderella. Abi aim koyup böyle sonsuza kadar bekliyoruz. Ben ondan yoruluyorum ya. Çok samimi söylüyorum. Yani turnuva haricinde çok bayıyor beni. Tamam kankam senin olsun orası. Takıl orada tamam mı? Oyunun sonuna kadar orada kalabilirsin. İzin veriyorum. Hadi. Buraya sanki traktör eklemişler. Bu traktör burada yoktu ya.
Daralıyorum ya böyle kapalı alanlarda. Birbirimizi beklemekten, hata beklemek. Ya beklerim, sabaha kadar beklerim de anlamı yok yani. Onu vuracağım ama yani onu vurmak için harcayacağım eforda 5 adam öldürebilirim. Sercan abi miyim neyim ya? Airdroplar full bende. Helal lan, çok iyi sıkıyorsun. Bu mu öldü lan? Bu çocuğu öldürdü gibi geldi bana. Aynen aynen, bu çocuk ölmüş. Oğlum seviye 3 vest varmış bir de lan. İddialı sıkmış yani. Motorda giden seviye 3 vest adamı vurmak o kadar kolay iş değil miniyle. Anladım abi ya. Yani gerçekten aynen. Bak geldi o da kilime salça oldu bir de oradan. Kankam tamam iyi oynuyorsun dedik miniyle de o kadar değil yani hani. Hemen artistlenmeyin.
Umarım Phase 5'te yayan biri gelmez şuradan ya. Tamam öleceğim, ben alacağım senin şeyini, kahrını, gel. Gel gel. Gel tamam tamam gel. Gaza öldün değil mi? Aferin mi sana? Aferin evladım ya. Aferin. Kulübe boşsa direkt alıp vurak ya milleti. İlk önce oraya ben bir araba atayım abi. <sighs> Ölmez değil mi o? Ölmez ya. Neyse dur. Öyle yapmak istememiştim. Ben nereyi markladım oğlum? Ha şu kulübe. O kulübe farklı ha. Gitmem gereken kulübe orada benim. Kulübeleri karıştırdım ben. Neyse ya, önemi yok. Burada bir tane kulübe var sanırım. O boş mu? Bakarız şimdi. Her zaman vurarak alırız ya. Ah be oğlum. Oğlum çok güzel silah da şimdi vakit harcayamayacağım maalesef. Ama o yanlış yere attım ya. O kulübe boş mu cidden, öyle koşarak alacaksın sen onu? Helal lan. O çok iyi oyuncusun. Esaslıymışsın.
C4'ün var mı lan? Oğlum var ya tam C4'lük oyun ya. O C4'ü almadığıma pişman oluyorum şu anda. Allah Allah ya. Oynayacak yer var değil mi lan? Marklayamıyorum ki neresi safe'te neresi değil. Keşke soloya marklama getirseler ya. O adam var ya, o arkadaki hiç vurmayacaktım ya. Bu çocuk bana backstep koruyacaktı. Şunu vurmasam bu beni koruyacaktı, şunu vuracaktı. Aç gözlülük yaptım, yanlış oynadım. Yani ben yemem herhalde backstep'i. Safe'teyim de. AWM ile vurup öldüreceğiz abi bu çocuğu. Başka türlüsü yok bunun. Canımı toplasın iyice. Daha vakit var. Smoke da var. Kanka sen bir sal da vs atalım çocukla. Hadi koş. Saldır. Ah be oğlum. Ama başka da yer yok ya oğlum duracak.
Yok. Yani öyle olmaz abi. Orayı bırakmayacaksın. Burayı bırakırsan kaybedersin. Burayı bırakırsan kaybedersin abi. Bu kadar basit. GG. Evet YouTube. Gel gelelim size. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de sizden son bir ricam. PUBG.com üzerinden halen daha destek vermediyseniz bizim için skinlerin gelmesi için çok önemli bir olay o. Sol yukarıda zaten destek kodunu görüyorsunuz. Giriş yaptınız, Steam hesabınızı bağladınız, oluşturucu taktik programı dediniz ve 10kdays gönderiyorsunuz abi. Buradan ödüllerinizi topluyorsunuz. Bir yandan da burada işte şu anda destekler ödüyor. Oyun için satın alımlarla destekliyorsunuz. Bir de en önemlisi bizim için skinler için de bir ufak bir şansımız oluyor. Kesin değil ama şansımız oluyor. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. GG.